İyi de senden merhaba demedin hiç kimseye.
Ma merhaba.
E bir anlatsaydın ne yapacağını.
Ben burada bir yerler çiziyorum. Şapşal Baba da konuşmasa yapacağım. <laughs>
O nasıl söz? Ayıp ayıp, babaya şapşal denir mi?
Ne yapayım? Acımdan. Ağacım konuştu.
Ha, ağzın konuştu. Başkası konuştu senin ağzında değil mi?
Kendi konuştu. Ay. Yapamadım.
E ne yaptığını anlatmayacaksın mı sen?
Anlatacağım.
E anlat, anlatmıyorsun.
Ya yapacağım? Tamam. Çıktığımı yine yapmam lazım.
Anlatsana ya ne yaptığını. Anlattın, bir şey anlatmadın.
Bir yeri yapıyorum dedim ya.
Şimdi ne yapacaksın?
Üçleri çizeceğim. Üç.
E birin içini boyasaydın, mesela o çizdiğin birlerini renklendirseydin olmaz mıydı?
E, renklendiririm.
Bak mesela burada gülücük atan bir tane bir var. Bu eli de boyayabilirsin.
Onun için daha lazım. Lazım değil. Bunu çıkardım. Ben bununla biri çizeceğim. Biri boyayacağım.
Sarı kağıdın üstüne sarı kalem mi?
Evet ama başka. Koyu bu.
Hmm.
Bu başka. Baş.
Kağıt açık sarı mı?
Evet. Açık değil de. Başka mavi değil. Bu sefer hangisini kullanacağım? Onu kullanmayayım. Bu eli boyamak için. Bu dizlerine. Böyle de çizelim.
Biraz aceleye mi geldi?
Aceleye gelmedi.
Ha, boya boya burnunu da gözünü de hep aynı renge boya.
Şimdi dilini kırmızı yapacağım.
Neden?
Çünkü bizim dilimiz kırmızı. Aç dilini böyle.
Nasıl?
Burası kalmayacak. Sivri kalacağız. Kalacak. Hadi bakalım. Hmm, şuradan bunları yerine koyuldu. Arkadaşlar daire aldık, boyadık annemin yaptığı şeyleri. Daire, şurada kare, dikdörtgen, kare, üçgen, yuvarlak, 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 yuvarlak. Sonra yuvarlak, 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 yuvarlak yaptık. Şimdi bunu bunu boyadık. Bu videoyu kapı kapatıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İki rakamında görüşmek üzere. Bye bye.